Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta şanslı ve şanssız kişi, e, şanssız değil. Şanssız yok çünkü. Şanslı kişinin videolarını izlemeye devam ki. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ve bu kanala abone olmanız lazım.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Gerçekten bu çok çıldıran bir şey. Bana çıktı Leon.
Diyorum ve oha! Oha hile! Arkadaşlar hile!
<laughs> Gerçekten hile arkadaş.
Hesaba da Crow çıktı. Açtım.
Şaka. Bu nasıl bir şey mi? Aa, bunlar gerçek mi? Savaş kutusundan Spike ve Pam çıktı ilk, iki, ilkti.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ömer'le Brawl oynayacağız.
Ay eski.
Merhaba arkadaşlar.
Ulan eski çok güzeldi ya.
Burak! Burak! Arkadaşlar Burak çıktı. Bu nasıl olur? YouTuber'lığı bırakıyorum. Bay bay. Like atın.
Alt tarafı bırak çıkmadayız. Oyun. Bazen böyle şeyler de olabiliyor arkadaşlar. Kivi de hemen. Kuşumu kivi aradım. Şöyle kişi bekleyeyim. Evet geldi benim. Bakın kesin bir tane. Ay valla bana da şöyle bir şey olmuştu. Anam çıldırdı. Şu eski artık. Alt. Dört mü yazdım? Bu arada kameramı açtım. Çünkü bunlar oyun değil. Lan çek la çek. Çekmiyor. Çek. Heh çekti. El. Kar. Bu bir karakter. Arkadaşlar. Bibi vay. Valla bana da şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Ben göstermiyorum ki. altı yüz yıldız puanım vardı, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra markete girdim. beş yüzlükten bir tane neydi? Ha, büyük kutu açtım. İçinden sonra çıktı. Yani kromatik en iyi karakter.
Arkadaşlar Tara Şerif'ine, Tara Şerif'ine bir yüz like atabilir misiniz? Bak video.
Ben de atın.
Ya videoda bu kadar şanssızlık görmedik ya.
Bana da atın.
Oha, Mortis çıkardım. Eski hesabımda da çıkarmıştım. Sen çıldırma gibi duyarsa vallahi beni. Ha, Mortis diye diye videoyu çöktürdüm. Heh.
Yes be Mortis be.
Ben valla quest istiyorum. O da kıramıyor.
Cine ver. Cine arkadaşlar videoda Cine çıktı. Arkadaşlar Cine çıktı. Arkadaşlar Cine çıktı.
Cin cin çıktı, civciv çıktı, cin cin çıktı, cin çıktı. Cin.
Video bitti kanka, şimdi biraz Brawl Stars oynayalım.
Aa, bir de acı kara vermek için biraz daha sanıyor. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Geldim arkadaşlar, başka videoya geçtim çünkü o video bitmiş.
Abone özel sizlere ikinci efsanevili hesabımı vereceğim. Hesabı kazanmak için yapmanız gerekenler: bu videoyu beğenmek, İkinci kanalıma abone olup beğenip yorumlarına katılıyorum yazmalısınız.
Montaj star mı? Kesin yıldız gücü ya da başka bir şey. Yok la, yıldız gücü çıkmaz. Niye? Çünkü bu eski. Eskiden yıldız gücü falan yoktu. La burada <laughs> yıldız gücü ve aksesuar yoktu. Bir çek ya, çek. Aha. Heh. Bir de çek ya, şurada çekmen lazım. Pem çıktı. Pem pem çıktı, pem çıktı. Tel tel tel. Bak bir de çekiyor. Arkadaşlar bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bir ses geldi. Yedi yazsa daha iyiydi la. Valla valla. Neyse yedi yazıyor. Çok bağırıyor lan. Olsan.
Bismillah.
Ah be.
Din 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 din. Kibiri kuşum da çıldırdı la. Çıldırma. Şşş. Böyle kuşumu da göstereyim. Olmuşken. Al size kuş. Görmedim.
Arkadaşlar Spike. Dünyaya Spike.
Tata kuş.
Ben de şaka gibi.
Evet, Spike çıktı. Kendimi de görmüyorum yani.
Devam edelim.
Heh.
Efsane bir şey yok. Yes. Arkadaşlar geldik. Yine geldik. Şimdi açılımı yapıyorum. Hadi bismillah. Abi karakter.
Hmm, emek var. Emek o. Büyük kutudan Leon. Büyük kutudan Surge. Ben de Surge.
Diyorum Leon geldi.
İnanmıyorum ya. Böyle yapacağım değil mi? Hı?
Arkadaşlar Leon geldi. Bunu da açacağım.
Bok çıkar. Kardeşim bir karakter çıkarsa yine çıkmaz.
Benim hiçbir şey umurumda değil. Ne çıksın bana ne?
Sana...
Karakter.
Oha. Ulan çıkmaz dedim karakter, lafımı geri alıyorum şu an. Mortis.
Geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Yıldızlı lan. Oha. Bu niye Mobizen kullanıyor? Herkes Mobizen kullanıyor ya. Ben de kullanıyorum. Eskiden artık kullanmıyorum. Frank, Frank. Herkes çıldırıyor ya. Frank çıktıysa ne olmuş kanka? Kendini tokat atıyor. Mortis. Abi. Evet arkadaşlar görüşürüz. Güzel videolarda gerçekten çocukların çıldırmalarını sevdim bak. Gerçekten iyiydi. Neyse görüşürüz ve bay bay.